Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte Forest oynuyoruz. İnşallah oyun sesi fazla gelmez. Yanımda da Yusuf var. Yusuf'la ben korkuyoruz. İlk başta sabah olduğu için sorun olmaz. Geceleyin sıçabilirsin Yusuf. Bir şey demiyorum. İlk günlerde korkarız.
<laughs> Kanka meşaleyle dolaşacağım. Bir zombi yaklaşırsa exit yapacağım direkt.
Ha, exit yap. Hah, giriyor. Allah'ım Allah'ım Allah. <laughs> Korkuyorum.
Değişik.
Evet. Haklısın.
Ha, loading.
Allah'ım giriyor. Yusuf.
Önem balta. Oley be.
Ay oğlum yanında lan Yusuf.
Bekle, benim daha değil. Benim daha düşmüyor araba uçaktan.
Fortimi diye bir tane kitabım varmış.
Her
Alayım. Timmy mi senin ismin bakayım?
timi diğer velet var.
Aa.
Hayır be, ben çocuk değilim. Veleti kaçırıyorlar.
<laughs> Timmy ne haber, iyi misin? Ha, hadi bakalım yavrum benim.
Şiş ses.
İyi misin? Gidiyoruz bakalım. Ağzını <laughs> Otobüs düşüyordu da böyle hızlı olacağını bilmiyorum.
<laughs> Otobüs düşüyordu.
<laughs> Ay uçak. Metro otobüs. Allah'ım. Allah'ım gidiyoruz. Timmy tutun bana Timmy.
Benim oyun dondu neredeyse.
Timmy. Timmy uyuyor mu? Mal mısın sen Timmy? Timmy niye uyuyorsun sen hala? Önce adamlar, önce biz. Önce biz, bana gaz maskesi verin. Gaz maskemi verin bana.
Oğlum ya. Bu ne ya? <laughs> Benim bilgisayar falan çöküyormuş.
Allah belanı vermesin. Yamyam bu mu?
Evet, kaçırıyor Timmy şu an.
Bırak lan Timmy'yi. Bırak lan Timmy'yi.
Bu ne oğlum ya?
Timmy'm. Timmy'm elinde kitabı da almış götürüyor şerefsiz.
Forest yamuldu.
Şerefsiz, 10 dolar verdim lan ben o kitaba. Lan ben ona 10 dolar verdim. Aldı götürdü kitabımı ya.
Hakan benim şey açılmıyordu, Forest yamuldu. Ha, açıldı.
Oğlum ben oyuna başladığımda açıldı işte. Ben ayağa kalkıyorum. Eyvah, kadının bir şeyini gördüm. Ayıp. Yusuf zenciyim galiba ben.
<laughs> Dur bekle, ben şu an uçaktayım.
Aha ben balta aldım.
Kitabı aldım.
Yusuf. Slaughter balta buldum. Ha. Of süper lan oyun.
Ne oğlum, benim neden kasıyor?
Bende de kasıyor. En yüksek ayarlara geçirdim. Birazcık kasıyor.
Ağzını. Öndekinin kafası şu an her yere erişti. Tavana falan çarptı. Timmy hala uyuyor. Güzel.
Timim al zaten ya. Kalk dedim. Bir şeyler yap dedim. Yok. Yok.
Düştük ormana.
Babasının içtiğinden mi? Neredesin? Senin de doğman lazım buradan.
Dur ben
Acaba kadının bir ayıp yerlerini görebilir miyim?
bir dakika.
Görüyor musun Yusuf?
Hayda. Aha geldi. Geldi, alacak çocuğu. Aldı.
Üzülme Yusuf.
Hayır.
Şimdi benim
Değişik bir tip. Her yeri kırmızı.
herhalde burada başka bir işim yok. Bakayım şu üstlerde falan. Alacağım bir şeyler var mı? Aa Yusuf, Kraliyet Silver yazıyor bende. Aa Yusuf üstündeyim. Oh yes.
<laughs> Üstümde misin dayı?
Oh, oh yes. Yusuf süpersin be. Uf.
<laughs>
<laughs> Tipe bak lan zenci. Abi gözlüklere bak. Allah'ım.
Dur bir dakika, ben bir options
Eller kan kan böyle ha Yusuf.
koydu.
Kadın bak ne kadar güzel bir kadın ölmüş. Üzgünüm kadıncağız, seni kurtaramadım. Ay. Yusuf şimdi burada lootları toplayalım. Ben yine oyun
Oğlum çok kasıyor benim.
ayarlarsın. Ben oyun ayarlarımı yapmadım. Birazcık kasabilir arkadaşlar ilk bölümden. Ama ikinci bölümde
Bak ben bu oyunu yeniden açıyorum. Bir video durdursa ben bir yeniden açayım oyunu.
abi yapamam.
Nasıl yapamazsın?
Yapamam, videoyu durduramam şu an. Tembelim ben.
Bir de mouse'un bunun sensitivity'si çok fazla. Dur, çikolataları topladın mı şeydeki?
Topla Yusuf böyle. Neredeki?
Uçakta çikolata olması lazım.
Ben vallahi çoğu şeyi gördüğümü yedim.
<laughs> Gördüm. Güzel.
Bir ara kadına da girecektim.
İyi. O tamam. Hop ben gömdüm bir tane şeyi.
Dur bakalım ayarlardan grafikler varsa grafikleri düşüreyim. Medium'u aldım. Oo şu an kasmıyor. Ama FPS'im düşük gösteriyor. Garip.
Bilgisayar kasası buldum.
Ben de bilgisayar kasalarını kırıyorum. Belki RAM çıkar falan kullanırız.
Tuvalette ölmeyi bir beklesek mi?
Ne?
Aha. Molotof şeysi buldum.
Yusuf hayatta kalabiliriz Yusuf.
Envanter neydi? Oh ben gördüğüm her şeyi yiyorum.
I. I tuşuna basarsan envanter açılır. Ben biraz baktım. Aa! Garip bir şey geçti lan yanımdan. Gel lan buraya. Ay.
Ne yapıyorum? Şu an dönüyorum. Ha şu bekle, şundan güzel yemek yok. Kendini mi? Dur şuradaki aha.
Lan. Ha sen misin şu?
Ana insan kafası buldum galiba.
Yusuf bak benim elim temiz.
Hakan bak.
Bakayım.
<laughs> Benim elimde de var aynısından.
Aa. I'ya bas. Ben onun yemeğini de aldım. Her neyse ben... Ay yiyor muyum ben bunu? Ben atacağım bunu, bana ne? Bir de insan kafası diye bana neyin kafasını getirdi ya.
Lootları yapalım, sonra güzel bir ev arayışına çıkalım.
Ev arayışı mı yapışı mı kanka?
Ev yapış. Ev alanı arayışı. Her ikisi de geçiyor. Nasıl?
Bence biz burada altımıza sıçacağız işte.
Şu bilgisayar şeylerini kırıp bir işe yarıyor mu?
Anakartlar işe yarıyor.
E nasıl alıyoruz?
Ha bilgisayarlardan çıkmıyor ki anakart.
Ha. Zaten en önemli şey 8 GB RAM kanka. Burada bilgisayar toplayıp oynarız lan. Alalım birkaç tanesini.
<laughs> Önemli 8 GB.
Ay ay. Üşüme geldi be. Senin bavulun, sen buraya nasıl sıçradın? Uçak orada, bavul burada. Sen nasıl geldin buraya ya?
Hakan.
Ananı.
O zombi var.
<laughs> Ne?
Zombi var.
Hani?
Gördüm koşan.
Aa.
Abi bir tane daha.
Aa Yusuf kaçsak mı? Öldürelim mi?
Bir tane var kanka.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hacı hacı buradaymış.
Kanka arkadaşı da var.
Allah. Yusuf geliyor. Valalaba. Valala valala. Ha! Kim güldü be? Git lan şerefsiz.
Gel lan buraya.
<laughs> Ah! Nerede bu Yusuf bana vuruyorsun?
Ana arkadaşını yiyor. Ana sen nasıl yiyorsun lan?
Hava gebe. Hava gebe. Hava gebe dedim. Hava gebe. <laughs> Yusuf birbirimizi öldürmeyelim. Onu sen öldür, ben de bunu parçalıyorum.
Dişlerini aldım. Kanka üzerinde taşıma işareti çıkana kadar. Ha tamam ölmemiş demektir.
Yusuf.
Allah belanı versin sus.
Attım. Lan ilk yamyamlarımızı öldürdük.
Kuş.
Gel sarılalım. Gel. Kardeşim. <laughs> Vallahi sarılıyormuş gibi gözüküyor zaten.
Benim canım hiç azalmadı. Boyda o ses neydi?
Benim de. Benim sesimdir ya. Herhalde. Hadi gidelim.
<laughs> Kedidir kedi.
Hadi gidelim. Şurada ne var? Her neyse boşver, bir şey yoktur ya herhalde. Gidelim hadi.
<laughs> Bir şey yoktur ya gel. Neredesin?
Odun alıp gidelim mi?
Sen neredesin? Ha odun iki tane bak benim nasıl taşıdığıma bak.
Bak zıplıyorum. Çok havalı taşıyorsun lan. İçine göçmüş.
Sen tam bir oduncusun gel.
Hadi gel. Nereye gidelim?
Bırak ya Allah'ım.
Bence buraya doğru gidelim. Ya aynen buluruz da gel. Şuraya doğru gidelim. Benim düşüncem buradan dolayı buraya doğru gitmek.
Dur stikleri toplayalım lazım oluyor.
Yusuf.
Al sana burada.
Ya. Oğlum ben taşları alıyorum. O taşları atıyor bu şey.
İlk gecemizi geçirelim. Ondan sonra şey yaparız. Ayrıca zombiden... Ha, zombi. <laughs> Zom zom dedim lan. <laughs>
Kanka kendi ayaklarına bakabiliyorsun.
Ne kadar tatlı ayaklarım var lan. Yusuf ben dümdüz zıplıyorum. Bunu gerçekte denesem herhalde ayaklarım kırarım ben.
<laughs> Zıpla bakayım. Kanka CS'deki ses kasmalarımızı kullanarak zombilerin sesini kasabiliriz bence.
Şeye çıkabiliyor muyuz ağaca?
Yok. Oha.
Ağaç ev falan yapılıyor herhalde. Stand ekleyip de çıkıyordu da.
Hakim yapıyor. Şey ne kanka? Ah Hakan Hakan bak.
Heh,
Neredesin? Bak. Ne güzel taş fırlattım değil mi?
gel gidelim hadi. Gel şuraya doğru gidelim. Ben yeterince topladım galiba. Dur lan, nereye gidiyorsun?
Nereye doğru?
Ana dondu ben de ha. Şuraya doğru bak. Ay. Ben bunu bacağına almışım. Atsam mı? Bak Yusuf.
<laughs> Bana neden vuruyorsun? Bende dört tane şey var.
Bak. Ah, oh çok güzel kokuyor.
On tane Steam var.
<laughs> Abi iğrenç bir ayak. Bu ne ya?
İki ne oğlum, biz çok fakiriz.
Ne?
2 dolarımız var.
Gerizekalı. Adada birbirimize yemek mi satacağız? Bir şey mi satacağız biz? Mal mısın sen? Parayı ne yapalım? Gel gidelim ya.
<laughs> Bakış ne? Bekle bekle.
O ses ne lan?
Kanka bak, bende bir şey değişti mi?
O ses ne lan?
Benden çıktı. Bak koluma bak.
Diye çıktı.
Koluma bak.
Aa sen onun şeyini derisini mi yaptın?
Dersini giydim direkt, bir şey yap. Lan! Gördün mü?
Neyi?
Gidiyordum, iki tane çubuk spawnlandı önümde.
Aa benim de.
Aa yok. Bu ne oğlum, gözükmüyor. Buradan gözükmüyor, buradan gözüküyor.
Ha geç şey oluyor. Yusuf bak. Bak Yusuf. Havalı mıyım? Ha?
Aa stick daha fazla alamıyorum.
Bitmiş işte, hadi gel gidelim.
Aa, bir şey gördüm sandım.
Gel gel tamam, beni takip et.
Bir de çok fazla ot var ya.
Aynen gel hadi. Ay tavşan. Allah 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 Allah.
Bence o bizi kötü bir yerlere götürecek.
Bence de ya. Değil mi? Benim içime de doğdu. Zaten hep tavşanları takip edince bir şeyler olur. Gel tam tersine gidelim.
Neredesin?
Veya tavşan bunu da planlamış olabilir.
<laughs> O yüzden tavşanı takip edin.
<laughs> Ya da bunu planladığını düşünmemizi de sağlamış olabilir.
Vururken tüm gücüyle vuruyor. Yeah!
Aa şey buldum lan. Deniz falan.
Kanka burada çok şey hissi var.
Mağara.
Kanka deniz güvenli yer biliyor musun?
Vallahi mi lan?
Hı, denize gelemiyorlar manyaklar.
O zaman tamam gel burada biraz loot yapıp.
Ana balina karaya vurmuş.
Köpek balığı değil mi onlar?
Köpek balığı ya da.
Bak şu ileride gemi var. Bu canlanmasın.
Gideriz.
İçine geçiyorum.
Ama üşüyoruz herhalde ya.
Oğlum. Kuş. Kuş Allah belanı versin. Bu ne oğlum, bir sürü balina. Aha ben iMac buldum kanka. Ay ay.
iMac mi?
Ne iMac'i? Ay pardon.
iPhone.
Ne iPhone'u? MacBook. Aha anakart. Ay Allah belanı versin. Gel şurada gemiye gidelim kanka.
Kanka ben bunu parça... Abi bu nasıl kan lan?
Kanka baksana zıplayabiliyoruz denizde.
Abi bu ne kadar iğrenç bir şey. Yusuf ben nasıl bir şeyim? Zenci böyle gözlüklü bıyıklı biri miyim?
Yo sen beni takip ediyor musun? Bak abi denizde çok, şu gemide çok değişik şeyler bulabiliriz.
Ha geliyor gidiyor muyum? Ben suyun altından gidiyorum.
Baksana nasıl suda zıplıyorum. Sen de zıplasana suda.
Bana yapacağım dur. Yusuf burada yaşayabiliyor muyuz diyeceğim de soğuk olur burası ya.
Yaşayabiliyoruz da kanka bak. Şurada ileride ölü adam var, o sıkıntı.
Nasıl lan? Ne yapacak ki?
Allah bir şey yapmıyor da yani.
He yani diyorsun ki bize problem çıkartır. Bak Yusuf yat şeyi buldum.
Kanka bak şurada ölü adam. Bir de bunda birbirimizi bloklama, itme falan var.
Öyle adam derken bu mu öyle adam?
Hayda. Oğlum bir insan süt kutusuna missing ilanı basar mı?
Hani aldın mı?
Dur.
Ayıcık Ponçik. Ponçik. Ne haber, iyi misin yavrum?
Aa şurada kanka dur. Ben...
Aa dinimiz tövbesi. <laughs> Çarpılacağız.
Dur çekil.
Vaa süt.
Hakan.
Bakayım 24 ha? Ne yapıyorsun?
Çıldırdım artık, bağırıyorum.
Aa!
Burada uyuyabiliyoruz mesela.
Tamam da burada uyursak ölürüz.
Yo.
Gerizekalı donarak ölürüz. Soğuk burası. Ateş bulmamız lazım. Hadi.
<laughs> Hadi de denizin içinde yakalım.
Dur. Gel Yusuf. Bu ölü adam mı şimdi?
Ne?
Ay ölü adama bak. Bu canlanır mı?
<laughs> Canlanır. Kemikleri çıkmış canlanır.
Gerizekalı yamyamlarla şey yapıyoruz. Böyle falan diye geliyorlar. 8 bacaklı şeyler var. Sen gelmişsin bunun canlanmayacağını mı inanıyorsun?
Virginia.
Yusuf bir oyun biliyorum böyle. Şu şey, dur bakayım. Şu şey böyle dönüyor çat diye geçiriyor herife, düşüyorsun suya. Yusuf mesela şuraya geçebilir miyiz? Baksana. Bak. Karşıyı görüyor musun? Bak bak. Yusuf şu karşıyı görüyor musun?
Neredesin?
Bak bak bak, içerideyim ha, dışarıdayım bak. Şurada karşıda da ada.
Evet.
Orada yaşayabilir miyiz?
Deneyelim mi? Kanka denizde yüzen ev yapalım bence, denizde giden.
Hayır yok yok gel. Bakarız hadi geri dönelim artık.
Dur abi şey şu crafting şeyin hangi tuştu?
B tuş.
Ha B.
Şimdi ilk ateş yapacağız yani şey shelter yapacağız sonra ateşi. Gel hemen. Bence ağaç evi yapalım.
Dur bir dakika. Oğlum ağaç ev yıkıyorlar.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Bir dakika shelters. Ha.
Yusuf diğer türlü daha tehlikeli değil mi? Yalnız ben tek başıma gidiyorum. Gelirlerse sıçarım senin ağzına ha. Lan! Aa fok balığı gel Yusuf.
Dur be. <laughs> Mutant olmasın da.
Ne mutant olacak oğlum? Ha kaplumbağamış.
Her şey.
Merhaba yavrucak. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Allah belanı versin lan.
Abi thirsty susadım.
Ay. Geç.
Şu köpek balıklarını da... Lan!
Ne oldu?
Grafik yamulması yaşa. Dur şurada bir şey var. Taşmış. Ay kaplumbağa.
Nerede?
Şurada öldürelim mi şunları?
Öldür öldür öldür. Kap şeylerini alacağız bunların. Bak biri çıkıyor, bunu da öldüreceğiz. Bunların şeylerini alacağız. Kabuklarını alacağız. Yağmur yağdığında su toplayacağız bunlardan. Su içeceğiz. Ah! <laughs> Bana vuruyorsun.
Ana ölmüyor kutsal.
Sanırım bana vuruyorsun, yapma.
<laughs> What?
Kafasına vuracaksın gerizekalı. Iy. Al Yusuf o şeyi. İçecek açtı, onu al. Ben ne yapsam şimdi?
Ulan geri atıyor bunu.
Yusuf şimdi B'ye basıyorum, ben bir shelter'lara bakıyorum.
Oğlum bunu atıyor kendi yere.
Herhalde sen fazladan almışsın, bir şey yapmışsın da. Ondan dolayıdır.
Ha bende bir tane var zaten.
Şimdi benim ne ihtiyacım var? Bizim bir shelter'a ihtiyacımız var. Şimdi ne shelter yapalım Yusuf?
Kanka baksana bununla çok güzel bloklanıyor. Kanka şu an elinde hiçbir şey tutmuyorum <laughs> bende.
Tamam ben şey yapıyorum. Hiçbir şey tutmuyorum. Kitaba bakıyorum, merak etme.
Ana Leyla şey ateş yakıyormuş.
Tamam Yusuf, shelter'da ne yapacağız?
Dur bir dakika. Şu.
Hiç de bilmem böyle şeyleri ya.
B.
Bence shelter olarak şey yapsak iyi olurdu aslında. Yani ilk günlük bla bla evi.
Hakan.
Heh.
Bak.
Bu şimdi suda mı yüzüyor?
Evet.
Ama bu tehlikeli olmaz mı?
Ama 48 neden tehlikeli olsun?
Hayır şey soğuk olmaz mı?
İçine ateş yakarız.
Ev yanar.
<laughs> Sen de dikkatli ol be.
Her neyse bunu mu yapıyor şimdi?
Abi odun toplamamız lazım bayağı.
Oğlum gece oluyor.
Gel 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 buraya buraya. Buradaki yatakta yatacağız mecbur.
Yusuf sırf senin yüzünden bir şey yaparız artık ateş. Lan içeride bir şey var.
Nerede?
Bak bak. Aa, kaplumbağaymış. İnsan sandım. Korktum lan.
Sen neyi gördün? <laughs> Allah'ım psycho.
Suyun içerisinde kaplumbağa gördüm. Yalnız karanlık oluyor.
<laughs>
Çok korkuyorum Yusuf.
İlk geceyi bitirdikten sonra ne yapacağız?
Şey yapacağız. Gideceğiz yeni ev.
Video ne yap şey yapacağız?
Ha, kapatacağız videoyu tabii. Şimdi ben ateş...
Bak hadi çakmak ışığında konuşalım.
Gerizekalı sen yakıyorsun zaten. Ateş yapmamız lazım. Ben
Ay ben susamışım, yarım saattir içmiyorum.
Yusuf ben bir şey yapayım mı? Fire, basic. Basic. Basic fire yapayım mı?
Abi şu an kendimin ne kadar salak olduğu hakkında konuşuyorum.
Tamam Yusuf basic fire yapayım mı?
<laughs> Sen bilirsin kanka.
Kuruluyor mu buraya? Kuruluyor galiba. Nerede yatacağız biz burada? Yatakta şurada mı yatıyoruz? O zaman şuraya kuruyor.
Kanka burada yatamıyoruz.
Nereye?
Ana şu. Hayda Hakan ne buldum? Dur sana. Şunu. Nerede o resim? Hayda resim nereye gitti?
Yusuf ben bunu buraya koydum. Ay koydum. <laughs> Koydum ne lan? Yusuf şeyi nasıl yapıyoruz? Bunları nasıl yakıyoruz?
Neyle?
Ateş nasıl çıkarıyoruz?
Şey şunu da yakacağım.
Neyi nasıl yakıyoruz?
Ay
Nasıl? Kafana parçaladım seni.
lan ateş aşağı yukarı gidiyor.
Tamam sen söyle şeyi nasıl açıyoruz? Çakma.
Çakmağı ben de nasıl açtığımı unuttum.
A L. L ile. Niye yakılmıyor bu?
<laughs> Oğlum ya.
O niye yakılmıyor? <laughs> Bir saniye benim yemek yemem lazım. Ne yiyebilirim?
Dur bir bakalım kontrollere. Gameplay, I control settings.
Kanka Fire'ı eklememişler galiba.
Yüksek yüksek tepelere el koymasınlar.
Fire.
Yusuf sen beni koru, ben yatıyorum. Yüksek yüksek tepelere. Uyandığında ölmem değil mi lan? Yusuf ben uyudum.
Lan Allah'ım sen uyudun dedim ya, ben de diyorum ne oluyor?
Ha, Z tuşuna basacakmışım. Ben uyuyorum. Ben yatıyorum.
Abi şunun nasıl yakıldığını öğrenmeliyiz.
Yusuf ben yattım, seni bekliyorum hadi.
Hakan, Q'ya bassana.
Basma Q'ya. Ses. Ses. Q.
Bana geliyor sesin.
Bana da geliyor, yapma işte, sesin yankılanıyor. Oğlum çok efsaneymiş ha. Konuşuruz böyle. Ne yapıyorsun lan falan diye. <laughs> Uzaktayken falan tam böyle kullanılmalık. Her neyse gene de uyu.
Nasıl yakılacağını öğrenmek istiyorum. <laughs> Hayır, vuruyorsun.
<laughs> Ay.
Neyse öğreniriz, gel. Kaydedelim mi?
Kaydettim ben. Ben uyuyorum ya.
Tamam.
Allah'ım ne olur donmayalım, Allah'ım ne olur donmayalım. Arkamızdan dönünce de insan olmasın. Oh be.
Şunun nasıl kullanıldığını mı öğrenmeliyiz acaba ya?
Bence biz bunu şey yapamadık.
Şu an kendimi çok geri zekalı gibi hissediyorum.
Biz bence bunu yapamadık.
Çekilsene.
Hayır, şeyi yapamadık.
Hakan çekilsene. Çekil çekil, blokluyorsun.
Allah belasını versin. Allah belasını versin. Allah evlerini.
Bakayım sen doğru şey mi yaptın?
Evet.
Kesin doğru şey yapmışsın da. Şurada baştaki fire'ı yaptın değil mi?
Evet, her neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bu neymiş? Oyuncak bebek. Buradaki ölmüş adamın...
Helal bana, ben oyunu bozdum.
Ne yaptın lan?
Kontrolleri bozdum.
Ya resetlersin. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
Harbi kontrolleri bozdum.
Tamam. Gelecek videoda görüşmek üzere. Yeni serimizi beğenirseniz çok sevinirim. Bu şekilde sık sık artık gelmeye başlayacaktır. Bay bay. Sen de bay bay de.
Bay bay.